Ben yıl sonunda enflasyonun yüzde otuz olarak açıklanacağını düşünüyorum. yüzde on altı nokta altmış yedilik bir enflasyon açıklandı ve e, yüzde on iki gibi bir enflasyon çıkar diye düşünüyorum. İkinci altı aylık dönemde yüzde on iki gibi bir enflasyon çıkar. Ocak ayında da yüzde on iki emekli aylıklarına enflasyon farkı verilir diye düşünüyorum. Bugün ayın kaçıydı Şebnem Hanım? Bugün on sekizi. Bugün on sekiz Temmuz Cuma. Bugün on sekiz Temmuz Cuma. Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. Kaç ay var? altı ay var. Ben altı ay önceden diyorum ki herhangi bir iyileştirme yapılmazsa, sadece enflasyon farkı çıkarsa altı ay sonra emekli aylıklarına yüzde on iki gibi enflasyon farkı verilir. En düşük emekli aylığı da benim tahminim on dokuz bin lira civarına çıkacak. Ocak bugün on altı bin sekiz yüz seksen bir lira, ortalama on dokuz bin lira olur diyorum. Maksimum on dokuz bin lira. on dokuz bin lirayı geçmez. Bu e, yüzde on ikilik enflasyon farkı dediğim gibi e, on altı yetmiş yedinin üstüne, üstüne Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık altı ayda kümülatif olarak yüzde on iki bir enflasyon çıkacağını düşünüyorum. Yani totalde mesela artık Ocak ayında e, emekliler iki bin yirmi beş yılı için bir yıl için ne kadar enflasyon farkı almış olacaklar? Toplamda yüzde otuz almış olacaklar. yüzde otuz almış olacaklar. Çünkü bir ara böyle yüzde yirmiyi geçmeyecek gibi e, zaten yüzde on altı nokta yirmi yedi, on altı nokta altmış yediyi zaten aldılar. Evet, e, şimdi Merkez Bankası diyor ki yüzde yirmi dört enflasyon çıkacak diyor. Ben yüzde yirmi dört olmayacağını, yüzde otuz olacağını düşünüyorum. I M F'de yüzde otuz beş diyor. He. TÜİK çıkmayacak, onu da göreceğiz. Merkez Bankası da yüzde yirmi dört diyor. Anadolu Ajansı'nın anketlerine göre de yüzde otuz. He, o zaman e, ben de yüzde otuz civarında olacağını düşünüyorum. Yani ya, enflasyonun yüzde otuz olacağını düşünmüyorum. TÜİK'in yüzde otuz olarak açıklayacağını düşünüyorum. Anladım da e, tamam yani yüzde yirmi diye bekliyordum ben açıkçası. E, iki bin yirmi beş yok zaten yüzde yirmi diye bir şey yok. Zaten yüzde yirmi dört Merkez Bankası'nın hedefi var. Hedef yüzde yirmi dört. Keşke yüzde yirmi dört zaten. Ama işte Merkez Bankası açıklıyor. Aslında muhalefet başka bir şey açıklıyor falan. O hedeflerde şaşmalar oluyor ya. O açıdan şaşmalar olur olur yüzde otuz olarak çıkar. yüzde otuz çıkarsa da yüzde on iki enflasyon farkı çıkar. yüzde on iki de enflasyon farkı, evet, emekliler alırlar Ocak ayında. E, tabii ki bu artık Ağustos ayı itibariyle e, yine Özgür Bey'in hesaplamalarını yapmaya başlayacak yayınlarımızda. O yüzden bir dahaki yılda, bir dahaki yılda asgari ücreti de Maksimum yüzde yirmi, yüzde yirmi beş civarında bir artış yapılır. Hmm, ne kadar olur yani? yirmi iki bin yüz dört lira olan asgari ücret maksimum seviyede yirmi yedi bin beş yüz liraya çıkar. yirmi yedi bin beş yüz liraya. Yine emekli maaşları yaklaşamaz ve eğer dedikleri gibi emekli aylıkları da on altı, on dokuz bin lira seviyesinde kalır. on dokuz binin altında, on dokuz bin seviyesinde. Şimdi iki bakanın söylediği bu, e, evet adaletsizlik var emekli maaşlarında ve bir çalışma yapıyoruz kısmında aslında yapılması gereken e, sadece emekli maaş hesaplama sisteminin değişmesi mi yoksa evet bir seyyanen zam intibakta artı olarak gerekli mi? Ya şu anda ben Çalışma Bakanı olsam şu konuda Cumhurbaşkanı'nı ikna etmeye çalışırım. Emekli aylıklarının güncel değerini kaybettiğini, emekli aylıklarının öncelikle güncel değere ulaşması için bir intibak yasasının çıkması gerektiğini, geçmiş dönemde iki bin on bir yılında AK Parti'nin zaten bunu yaptığını, yine yapabileceğini, zaten milletin cebine giren paranın bir kısmının dolaylı olarak vergilerle tekrar devletin kasasına geri döneceğini, emeklilerin ilk önce yıllarca ödediği primler karşısında kendilerini daha iyi, devlete daha çok güvenecekleri bir ortam yaratmalarını sağlarım. Emekli olmayan kişilerin de emekliliği özendirecek değil, daha geç emekli olup ama bakın hakkı olsa bile, hakkı olsa bile kendisi o emekliliği istemeyeceği, biraz daha çalışayım da biraz daha fazla emekli aylığı alayım. Çalışmanın, prim ödemenin, geç emekli olmanın, geç yaşta emekli olmanın, daha uzun süre sigortalı kalmanın daha fazla etki edeceği emekli aylıklarına bir sistem getiririm. Ee, ve bununla beraber de e, kayıt dışılığın da önüne geçerim. Gerçek rakamlarla çalışmanın önemi daha da fazla ortaya çıkar. Yani bu bir taşla üç tane kuş vurmaya çalışır. Ama çalışma organı değişiyormuş bu arada arkadaşlar. Bu son e, dakika bugünün gündem haberi olarak da iletmiş olayım size. E, bugün önemli gazeteler, gazeteler açıkçası e, hep bu habere yer verdiler. Kabinede bir değişiklik gerçekleşecek ve e, ismi geçen değişecek bakanlardan biri de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın olacağı söyleniyor arkadaşlar. Bunu da tabii birkaç gün içerisinde belli olur, netleşir zaten. Gerçi ne fark ediyor? Yani bakanlar geliyor gidiyor, bir şey fark etmiyor. Ama şunu tam böyle soyaldan anlamış. Bu yani yani emeklilikteki maaşlardaki adaletsizliği tam anlamışken görevden almasalardı keşke. Şaşırtıcı tarafı. Şimdi bakın. Sayın Vedat e, Işıkhan bir profesördü.
O kişinin ben profesörüne saygı duyuyorum. Bu kişi bilgisizdir diyemem. Ama bizim anlattığımız konular biraz daha altta böyle. Şimdi Sayın Işıkhan daha üstten olaya bakıyor. Çok böyle alta, alt kısma girmemiş, detayını bilmiyor. Bakın detayını bilmiyor. Özünü tabii ki biliyordu ama detaylarını yeni yeni öğrendi. Yeni fark etti, yeni keşfetti. Yani çok konuda benden çok çok bilgilidir. Çok daha fazla bilgisi de vardır. Farklı bir alanda istası var kendisinin çalışma hayatı içinde de. Ona hiçbir şey diyemem. Saygı da duyuyorum. Okumuş, etmiş, kendini yetiştirmiş, bakan olmuş. Şimdi biz böyle sallayıp duramayız uzaktan insanlara da. Ama benim anlatmak istediğim konular e, bakan olduktan sonra birkaç yıl içinde anca o, o gerçek alttaki o e, bilinmesi gerekenleri öğrendiklerinde, artık onları konuşmaya başladıklarında görevden ayrılıyor. Evet, işte maalesef şu anda e, olan da aynen bu söylediğiniz dediğim gibi birkaç gün içerisinde büyük bir ihtimalle e, Recep Tayyip Erdoğan yeni kabineyi açıklayacak e, ve Çalışma Bakanı da bunun içinde Mehmet Şimşek'in adı geçmiyor. Hazine ve Maliye Bakanı e, sanıyorum yerinde kalacak. Ama Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı gidiyor gibi gözüküyor. Şu anda Sayın Mehmet Şimşek'in politikaları Cumhurbaşkanı çok hoşuna gidiyor. Çünkü e, sonuç aldığını düşünüyorlar. Daha karamsar bir durum var. Yani şu ana kadar doların yüz lirayı geçeceği, dövizin yüz lirayı geçeceği, daha yüksek. O, e, onlar olmadığı için hükümet mutlu şu an, hükümet yetkili. Bakın olmadı. O kadar rakamlara ulaşmadı. yüz olmadı da kırkta kaldı. Ama faiz işlet, işletmelerin zor durumu, insanların zor durumu, onlar atlatılabilir gibi bakıyorlar olaya şu anda. Yani bir yıl, bir buçuk yıl insanlar tamam kemer sıktı, zor anlar yaşadı ama biz sonuçta ee, refaha ulaşacakları hamleleri yapacağız. Merak etmeyin diyorlar. Ama seçime kadar zaten bunları yapmazlarsa o anketler, manketleri hükümet boşa yapıyordur. Evet. Aynen öyle. Peki, çok teşekkür ediyoruz Özgür Bey. Sağ olun, emeğinize sağlık. Güzel bir hafta sonu olsun inşallah herkes için. Yayına katılan, mesaj atan, yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu arada bir şey çok dikkatimi çekiyor Özgür Bey. Hem sizin kanalınızda hem bizim kanalımızda ee, o kadar çok e, bizim kendi e, abonelerimizi aşmış durumda. Her gün gelip bizi takip eden, izleyen, yayınlarımızı beğenen ama abone olmayan e, yüz binlerce izleyicimiz var şu anda. Gerçekten yüz binlerce izleyicimiz var. Ama bir türlü böyle hani şu abone ol tuşuna basmıyorlar. Neden bilmiyorum. Evde mail sıkıntısı oluyor genelde, böyle mail şifrelerini e, hatırlamıyorlar ama e, bunu gerçekten arkadaşlar sizin için, e, kanallarınız için, bizim için yapın.